Sözlerimin hemen başında 11 Kasım 2025 tarihinde Azerbaycan'dan ülkemize gelmek üzere havalanan askeri kargo uçağımızın Gürcistan-Azerbaycan sınırında düşmesi sonucu şehit olan kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kahraman şehitlerimiz milletimizin gönlünde ilelebet yaşayacaktır. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Bu vesileyle Can Azerbaycan'ın 8 Kasım Bayrak Günü'nü ve 9 Kasım Zafer Günü'nü ve 12 Kasım Anayasa Günü'nü kutluyor ve bu vesileyle kardeşlerimize saygılarımı sunuyor. Tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç resmi temaslarda bulunmak üzere Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye geldi. Katıldığı Türk Devletleri Teşkilatı Adalet Bakanları 2. toplantısında konuşma yapan Bakan Tunç, 11 Kasım 2025 tarihinde Azerbaycan'dan ülkemize gelmek üzere havalanan askeri kargo uçağımızın Gürcistan-Azerbaycan sınırında düşmesi sonucu şehit olan kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kahraman şehitlerimiz milletimizin gönlünde ilelebet yaşayacaktır. Nahçıvan Antlaşması'nın oluşturduğu sağlam temel, Türk Dünyası Vizyon 2040'ın ortaya koyduğu hedefler, 2022-2026 yıllarını kapsayan Türk Devletleri Teşkilatı strateji belgeleri bizleri ortak amaç ve ilkeler etrafında buluşturmaktadır. Ortak tarihimizin, dilimizin ve kültürümüzün ışığında Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında Adalet Bakanları olarak bir araya gelmemizin büyük önem taşıdığına inanıyorum dedi.
Sayın katılımcılar, Nahçıvan Antlaşması'nın oluşturduğu sağlam temel, Türk Dünyası Vizyon 2040'ın ortaya koyduğu hedefler, 2022-2026 yıllarını kapsayan Türk Devletleri Teşkilatı strateji belgeleri bizleri ortak amaç ve ilkeler etrafında buluşturmaktadır. Ortak tarihimizin, dilimizin ve kültürümüzün ışığında Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında Adalet Bakanları olarak bir araya gelmemizin büyük önem taşıdığına inanıyorum.
Bugüne kadar hukuk ve adalet alanında Türk Devletleri Teşkilatı'nın önemli çalışmaları olduğunu belirten Tunç, Sayın Genel Sekreterimizin bu konuda çok önemli koordinasyon çalışmaları oldu. Türk Devletleri Teşkilatı Adalet Bakanları toplantısının birincisini Astana'da yapmıştık. İkincisini Bakü'de bugün yapıyoruz. İnşallah üçüncüsünü de davetle bugün kararlaştıracağız. Ankara'da yapmak istiyoruz dedi.
Bu toplantıların hukuk ve adalet alanında var olan işbirliğimizin güçlendirilmesi ve derinleştirilmesi açısından büyük önem taşıdığını özellikle vurgulamak isterim. Bugüne kadar hukuk ve adalet alanında Türk Devletleri Teşkilatı'nın önemli çalışmaları oldu. Sayın Genel Sekreterimizin bu konuda çok önemli koordinasyon çalışmaları oldu. Buradan kendilerine teşekkür ediyoruz. Türk Devletleri Teşkilatı Adalet Bakanları toplantısının birincisini Astana'da yapmıştık. İkincisini Bakü'de bugün yapıyoruz. İnşallah üçüncüsünü de Davetle bugün kararlaştıracağız. Ankara'da yapmak istiyoruz.
UYAP sayesinde davalara ilişkin dosya ve belgelerin dijital ortamda görüntülenebilmekte olduğunu ve bu sayede dava açmak veya savunmaya sunmak için fiziken mahkemeye gitmek zorunluluğu olmayacağını belirten Tunç, bu sistemin sağladığı en büyük avantajlar hız, şeffaflık ve erişebilirliktir. UYAP bilişim sistemi kapsamında yürütülen mobil uygulamalarla da hizmet veren avukat ve vatandaş portallarıyla avukatlarımıza ve vatandaşlarımıza çevrimiçi erişim imkanı olan her yerden başta dava açma, dava dosyasını görüntüleme, icra takibi başlatma olmak üzere adliyelerde fiziken gerçekleştirebilecekleri tüm işlemlerin zaman ve mekandan bağımsız olarak gerçekleştirebilmeleri imkanını sağladık dedi.
Adaletin zamanında tecellisi için teknolojik ve bilimsel gelişmeleri Türk yargısının hizmetine sunduk. Bu kapsamda ülkemizde adli alanda gerçekleştirilmiş birçok başarılı proje bulunmaktadır. Bunların başında 24'ü uluslararası olmak üzere toplamda 48 ödüle layık görülen ve 2007 yılında hayata geçirdiğimiz Ulusal Yargı Ağı Projesi UYAP Bilişim Sistemi gelmektedir. UYAP, adli işlemlerin elektronik ortamda yürütülmesini sağlayan bir bilişim sistemidir. Bu sistem, ilk derece mahkemelerinden yüksek mahkemelere kadar tüm adli birimlerle Adalet Bakanlığı'nın merkez ve taşra birimlerini birbirine bağlayan, kullanıcıların elektronik imza veya şifreleriyle giriş yaparak işlem yapabildikleri, dış entegrasyonlarla birlikte diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla veri alışverişinde bulunulan bütünleşik bir bilişim sistemidir. UYAP entegrasyon çalışmaları kapsamında 60 kurumla 200 farklı entegrasyonu tamamladık. UYAP sayesinde davalara ilişkin dosya ve belgeler dijital ortamda görüntülenebilmekte, dava açmak veya savunma sunmak için fiziken mahkemeye gitmek zorunlu olmaktan çıkmaktadır. Bu sistemin sağladığı en büyük avantajlar hız, şeffaflık ve erişilebilirliktir. UYAP bilişim sistemi kapsamında yürütülen mobil uygulamalarla da hizmet veren avukat ve vatandaş portallarıyla avukatlarımıza ve vatandaşlarımıza çevrim içi erişim imkanı olan her yerden başta dava açma, dava dosyasını görüntüleme, icra takibi başlatma olmak üzere adliyelerde fiziken gerçekleştirebilecekleri tüm işlemlerin zaman ve mekandan bağımsız olarak gerçekleştirebilmeleri imkanını sağladık.
SEGBİS uygulamasının başladığı günden bu yana 7 milyonun üzerinde duruşma gerçekleştirildiğini de belirten Tunç, uygulamaya başladığımız bir diğer konu elektronik duruşmayla avukatlarımız bulundukları yerlerden hukuk mahkemesi duruşmalarına katılabilmekte, zaman ve emek tasarrufunun yanında özellikle pandemi sürecinde seyahat ve fiziki teması azaltma imkanına kavuştular dedi.
Türkiye olarak teknolojiyi yargının hizmetine sunduğumuz bir diğer sistem sesli ve görüntülü bilişim sistemleridir, SEGBİS. Bu sistemle ceza infaz kurumlarında bulunan tutuklu ve hükümlülerin duruşma salonlarına getirilmesine gerek kalmaksızın görüntülü ve sesli olarak yüz yüzelik ilkesine uygun olarak görüşme yapılmasına imkan tanıyoruz. Bu sayede nakil işlemleri gerçekleştirilmeyen tutuklu ve hükümlülerin nakil esnasında karşılaşacakları kaza ve firar olaylarının önüne geçtik ve yargılama süresini de kısalttık. SEGBİS uygulamasının başladığı günden bu yana 7 milyonun üzerinde duruşma gerçekleştirildi. Uygulamaya başladığımız bir diğer konu elektronik duruşmayla avukatlarımız bulundukları yerlerden hukuk mahkemesi duruşmalarına katılabilmekte, zaman ve emek tasarrufunun yanında özellikle pandemi sürecinde seyahat ve fiziki teması azaltma imkanına kavuştular.
Son yıllarda yapay zeka teknolojilerinin hukuk alanında kullanımının da gündeme geldiğini belirten Tunç, Türkiye'de bu konuda büyük veri analizleri, dava yoğunluk haritaları ve yargı süreçlerinin iyileştirilmesine yönelik çeşitli yazılımlar geliştirilmektedir. Özellikle dava tasnifi, benzer içtihatların tespiti ve karar taslakları oluşturma gibi alanlarda yapay zeka destekli sistemler geliştiriyoruz dedi.
Bilindiği üzere son yıllarda yapay zeka teknolojilerinin hukuk alanında kullanımı da gündeme gelmiştir. Türkiye'de bu konuda büyük veri analizleri, dava yoğunluk haritaları ve yargı süreçlerinin iyileştirilmesine yönelik çeşitli yazılımlar geliştirilmektedir. Özellikle dava tasnifi, benzer içtihatların tespiti ve karar taslakları oluşturma gibi alanlarda yapay zeka destekli sistemler geliştiriyoruz.
Dijitalleşmenin hakkın korunmasını güçlendiren, şeffaflığı artıran ve özellikle kırılgan grupların adalete erişimini kolaylaştıran bir imkan olduğunu belirten Tunç şöyle dedi.
Bugün sizlerle yargıda dijitalleşmeyi ve adalet hizmetlerinin çağın gereklerine uyumunu ele alıyoruz. Dijitalleşme, hakkın korunmasını güçlendiren, şeffaflığı artıran ve özellikle kırılgan grupların adalete erişimini kolaylaştıran bir imkandır. Bu kapsamda adaletin geleceğini konuştuğumuz böyle önemli bir toplantıda uluslararası kamuoyunun vicdanını derinden yaralayan Gazze'deki trajediyi anmadan geçmek mümkün değildir. Gazze'de en temel insan hakkı olan yaşam hakkının ağır şekilde ihlal edildiğine, çocukların, sivillerin ve savunmasız insanların hedef haline geldiğine ne yazık ki hep birlikte şahitlik ettik.